Arkadaşlar merhabalar, Yıldıray Olgun ben. Ee, iki bin on yılından beri hem Türkiye'ye yabancı öğrenci getiriyoruz hem de Türkiye'de yurt dışına öğrenci gönderiyoruz. Bu yönüyle herhalde en prestijli e, firmalar arasında e, bulunuyoruz. Şimdi yurt dışında üniversite eğitimi almanın birçok faydası vardır. Hem kişisel gelişim hem de kariyer açısından önemlidir. İşte öne çıkan bazı faydalar arkadaşlar. Ee, bu arada sayfamızı takip etmeyi e, ihmal etmezseniz sevinirim. Küresel, bak, küresel bakış açısı kazanmak. Yani yurt dışında eğitim almak, farklı kültürlerle tanışma ve dünya daha dünyaya daha geniş bir perspektiften bakma fırsatı sunar. Bu da kişisel gelişimi destekler, empati yeteneğini artırır ve hoşgörüyü geliştirir. Aynı şehirde büyümüş, aynı şehirde okumuş, yine aynı köyüne dönmüş. Bunlar da insan kendini ne kadar geliştirebilir? Yurt dışında dil becerini daha da geliştirebilirsin, akıcı bir dile sahip olabilirsin. Bu çok önemli. Uluslararası ağ, yurt dışında okurken farklı milletlerden öğrencilerle tanışırsın. Bunlarla ileride birlikte iş yapabilirsin. Akademik alanda fayda sağlayabilecek geniş bir sosyal ve profesyonel ağ anlamına gelir. Kariyer fırsatları. Uluslararası bir diploma, işverenler için önemli bir referanstır. Özellikle çok uluslararası şirketlerde çalışmak isteyenler için büyük bir avantaj sağlar. Ayrıca bazı ülkeler mezuniyet sonrası çalışma izni verilmesi de kariyer başlangıcı açısından önemlidir. Bazı ülkelerde. Polonya'da mesela öğrenciler e, mezuniyetten sonra çalışıyorlar. Bildiğim öğrencilerimiz var. Öğrenci bitirmiş, Samsung'da işe girmiş. Yani aileden uzak duruyorsun, kendi ayakları üzerinde duruyorsun, sorumluluk alıyorsun. Bunlar çok önemli şeyler. Özgüvenini geliştirirsin. Farklı eğitim sisteminde deneyimleme, farklı ülkeler uygulamalı eğitimi, bazıları teoriye önem verirler. Bunları deneyimliyorsun. Yani öğrencinin ilgi alanlarını keşfetmesini ve kendine en uygun öğrenme yöntemini bul- bulmasını sağlar. C V'ye katkısı çok önemli. Yurt dışında eğitim C V'de dikkat çeken bir deneyimdir. Çoğu işveren bu tür bir deneyimin adayın esnek, açık fikirli ve zorluklarla başa çıkabilen biri olduğunu göstergesi olarak görür. İsterseniz e, ülkelere göre video yapabiliriz. Bize e, yorumlardan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.